Eyes in the sky, gazing far.
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, ganimeti görüyorsunuz. Ganimet aramıyordum aslında. Kupa arıyordum. Ganimet çıktı 3500'de. Şimdi bunu böyle bir alalım. Bu arada savunma bitmiş. Yani Cehennem Kulesi'ni görüyorsunuz. Hepsi pasif. Kartal pasif. Ama okçular, barbar okçu, top atarlar veya okçu kuleleri falan aktif olduğu için gene de o kadar kolay bir köy değil. Nereden saldırayım diye düşünüyorum açıkçası ve nasıl bir reaksiyon göstereyim. Bir tane buraya, bir tane buraya mı atsam? İki şeyi böyle dağılsam mı? Şöyle atalım ya. Şöyle bir yapalım. Tamam, o öyle kalsın. Hemen şöyle, şu kara iksiri gördüm ya abi, dayanamadım artık. Buraları yönlendirelim. Tamam, her şey güzel. Şöyle fazla. Tamam, şöyle yapalım. Hemen şuraya bir öfkeyi basalım. Oradan duvar kırıcıların devlerin nereye gideceğine bakacağım. Reaksiyon o şekilde göstereceğim derken içeri doğru giriyor. O zaman içeri doğru atalım derken oğlum ne yaptık lan? Neyse artık oraya bir şey atamayacağım. O zaman şuraya doğru atacağım. Şuraya iyileştirme koyacağım. Bakalım. Yani yıldız alacağım da umarım bayağı bir kare iksirini falan. Ah kral, kralcığım hep sen erken ölüyorsun var ya. Sen ne zaman adam olacaksın? Sen ne zaman adam olacaksın? Kral. Tamam bakalım. Şu an her şey yolunda. Kraliçe çok iyi bir yerde aslında ama ah, kraliçe nereye takıldın kaldın? Kraliçe, kraliçe. Hadi rica ediyorum, o duvarları kırman sen yarım saat sürer. Abi 6500 hasar o ya. Of. Sen onu 6500 kere 15 kere oraya ok atacaksın ya. Abi yapmasın hadi. Kraliçe kır şurayı gözüm, kır. Kır hadi kızım kır. Heh. Devler arkada kalıyor ve geç kalmasını istemiyorum ve bu köyü üçlemeni istiyorum. Kraliçe bak, sadece üçlü şuraya yeterli. Ah. Bu arada şey çalışıyordu ya. Büyük koru ha, çalışır tamam. Ah, şurası çok kötü oldu ya. Bak hepsi perte çıkacak bak. Tamam. Şu an bir kraliçe şovu umarım görürüz. Şu büyücüyü alsın, top atar, okçu kulesi var. Orası var, burası var. Bakalım. Umarım şu okçular arkada kalır derken. Ah, 23 saniye mi var? Tamam bekleyelim, problem değil. 18 saniye olmayacak.
Vallahi az daha bir bekleseymişiz. Bak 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 bak. Neyse, alabildiği kadar alsın. Oğlum altın deposu dolmuş lan. Neyini seviniyoruz? Bayağı neyse, 600 bin iksir mi vardı? Evet. Evet. Şu an 200 bin 200 bine de bonus geldi. Toplam 750 bine 750 bin bonus. Toplam 750 bine 750 bin oluyor bonuslarla beraber. Kare iksir 5000 diyelim. 6000 kare iksir aldık. Toplam kare iksir bedeli bonusla beraber. Bayağı iyi oldu ama 12 kupa geldi. Bu da biraz düşük olsa ama olsun. Yine kupa iyidir. Evet sevgili dostlar, bu kısa bir içerik olacaktı. Çünkü saldırdığım köy çok güzel bir köydü. Adam birkaç gün uğramamış köyüne. O açıdan böyle bir etkinlik yapayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.